Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda FNAF Roblox oynuyorum. VR'da oynanan Help Wanted versiyonu arkadaşlar, çok kaliteli. FNAF 3'e kadar gel. Aa, FNAF 2 oynayacağım. FNAF 2 oynuyorum. Woo! FNAF 2 oynuyorum. Woo! FNAF 2 oynuyorum baba. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Atla bakalım. Evet, başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kaliteli. Evet. Uhu. Oh, hello and welcome. İngilizcem çok iyi değil ama okuyormuş gibi yapıyorum. Oh, what the fuck? Videoları istiyorum. Ah. What? Ben bunu nasıl bırakacağım? Ya ben Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Ah.
Hello? Hello, hello?
Bıraktım.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Hello.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Tamam. Oh, Withered'lar.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Hey!
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Sus.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
He?
They've spent a small fortune on these new animatronics.
İngilizce bilmiyorum ama Allah.
Facial recognition, advanced mobility, they even let them walk around during the day.
Lan nerede bu?
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you.
Sar.
Now, that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location.
Bismillah.
The first guy finished his week but complained about conditions. We switched him over to the day shift.
Abi Bonnie yok.
So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even to get into his office.
Sus. Amına kodumun adamı sus. Sus.
Now, from what we know, that should be impossible.
Sus.
That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Saat 2. Saat 2 sıkıntı yok.
So When it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Ah!
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Selam Freddy.
So our temporary solution is this.
Selam Freddy. Hi Freddy.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Aa, çok zor.
<clears throat> And as for the rest of them, we have an even easier solution.
<clears throat>
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on, and stuff So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Selamun aleyküm. Lan. Selam. Selam selam. Ben Freddy. Freddy ben. Ben Freddy.
Problem solved.
İndir puppet'tan.
You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Çok stresli. Aa!
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the flips going dark.
Bana bu gerici sesi verme. Bunu diyeyim, verme işte.
Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Saat 4 dayanırım.
Keep the music box wound up.
Onu bırak şunu.
Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Çok gerici. Çok gerici. Altıma yapıyorum.
Siyasetinde herkesin gündeminde işte bugün iki ayrı protesto düzenleniyor.
Bismillah. Sar şunu, sar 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 sar.
İstanbul'da İKİS ve CHP Gençlik Kolları tarafından düzenleniyor.
Kimse yok.
Arkadaşlarım şimdi ekrana getirecek. Birisi Ankara'da, birisi İstanbul'da. CHP Ankara İl Gençlik Kolları üyeleri Milli Eğitim Bakanlığı önünde MESEM'leri protesto ediyor. Burada bir de açıklama yapıldı. Diğer taraftan da İstanbul İl Gençlik Kolları üyeleri yine MESEM'leri ve 16 gencin tutuklanmasını protesto ediyor. Bu protestoları 39 ilçede gerçekleştiriliyor. Dediğimiz gibi mesleki eğitim merkezlerindeki yani MESEM'deki çocuk işçi ölümleri herkesin tepkisini çeken çok çok önemli bir
Hadi. Altı ol, altı ol, altı ol, altı ol.
İşçi sağlığı ve
Altı ol, altı ol, altı ol. Ne olur altı ol. Altı ol, altı ol, ne olur. Altı ol, altı ol.
verilen MESEM
Altı ol, altıma sıçıyorum. Hadi, hadi.
kimin yararına işte tepkiler, işte protestolar. İstanbul'daki açıklamayı
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Korkuttun beni ha Chica.
Bilimsel ve ilerici eğitim güçlendirilmelidir. Kamu kaynakları patronlara değil, çocukların eşit, nitelikli eğitimine ve geleceğine aktarılmalıdır.
Allah.
Eğitim sistemindeki bu derin yaraların mucibi, sahibi, sorumlusu bellidir.
Gelme. Dur. <clears throat> Altıma sıçtım. Ah, çok şükür. Birinci geceyi atlattık. Aha, çok gerici oyun. Sağ ol. En sevdiğim ses bu FNAF'taki. Aa, istiyorum. Woohoo! Ben bunu isterim. Yeniden. Woohoo. Evet. Of. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Şerro. Lan git. Gitmiyor. Selam. Ya git.
Hello? Hello, hello?
Ha.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Bu gitmiyor. Bu niye gitmiyor?
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Bu niye gitmiyor? Balon çocuk burada. Sen kimsin oğlum?
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Ben bunu deminden beri fark etmedim.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Şimdi kadro devam edeceğiz. Torba yasa mecliste kabul edildi biliyorsunuz ve kira gelirlerinden tapu işlemlerine kadar, araç devrinden yıllık liste kartlarına birçok alanda önemli değişiklikler Ancak düşük gösterilen satış değerleriyle ilgili cezalar ağırlaştırıldı.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of
Araç tescil
Oh.
criminal database so they can detect a predator a mile away.
bedelleri ise noter kartı zorunlu kılındı.
Heck, we should be paying them to guard you.
What the?
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Meclis yeni torba yasayı onayladı. Kira gelirlerinden araç devri pek çok
Burada da değil.
You're only the
alanda yeni
Burada da
second guard to work at that
düzenlemeler getirdi.
değil.
location. The first guy finished his week but complained about
Burada değil.
Vergi uzmanı Ozan Yıldız düzenlemenin ayrıntılarını sosyal medya hesabından paylaştı.
conditions. We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you,
Ah!
Bir miktar devri
right?
Birisini yakaladık.
Mainly he expressed concern that certain characters seem to move
gelirlerinde istisna uygulaması aynı şekilde devam
Gözüm sende.
around at night and even attempted to get into his office.
Emlak vergisi bundan sonra her yıl yeniden değerleme oranıyla artacak.
Now, from what we know, that should be impossible.
Ancak 2026'da
That
Gözüm sende.
uygulanacak oran 2025 değeri üzerinden en fazla iki katla sınırlandırıldı.
restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an
Hı.
Düzenleme kapsamındaki şirket
explanation for this, the working theory is that
Lan ne bakıyorsun lan? Git.
vergi dönemi beyanı geri geldi.
the robots were never given a proper night mode.
Yıl içinde 4 kez beyanname verilecek.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Bir ses geldi.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that That's your office.
Düşük gösterilen satış bedelleriyle ilgili cezalar da Vergi ziyayi cezası değil, %100 olarak uygulanacak.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter.
Au.
Ready to be wound up remotely.
Hey!
So every once
Satış
Sar şunu. Puppet'tan ölecektik.
switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Sar şunu, sar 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 sar.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Puppet'tan öleceğiz yoksa. Okudum. Sar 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 sar. Fullledim.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Hop.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot thinking costume on and wanting to get stuff into the suit.
Foxy geldi zannettim ha.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Yeah.
You may have noticed there are no doors for you to close.
<gasps>
But hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Selam.
So don't worry about the place going dark.
Selam.
Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Çektir hay.
Keep the music box wound up.
Puppet, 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 Allah.
Be the kid. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Puppet.
İnsanların basit sebeplerden birbirlerini boğazlamaları
Sardık.
değil mi? Terörsüz Türkiye süreci siyasetin sıcak gündemini oluştursa da halkın gündemi
Selamın. Au. Au, au. Arkadaşlar, abau, abau, abau.
Mehmet,
Abau da abau. Sar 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 sar.
Bunları sana bedava verdi dört tanesi.
Sar Allah sar.
Hasan abiye bunu söyle, bunu söyle. Bundan sonra bedava.
Kapat.
Sıfır ha.
Oh, tamamdır.
Bunlara da
Rahatlat. Oh, bismillah. Bismillah. Bismillah.
Bu iki dört tane.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bana 100 lira
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
2 lira var dedi.
Bismillahirrahmanirrahim.
225 lira 100 lira.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah.
Sebebi de.